Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Değerli izleyiciler, şu anda da yayın yapmış olduğumuz yer İstanbul Sultan Gazi. Biraz daha yanaşıyorsun, bu tarafa doğru geliyorsun. Sultan Gazi'den yayını gerçekleştiriyoruz. Rize'nin dağlarından böyle Rize'de yaşayan şu anda anamızın yanındayız. İstanbul'da şu anda anamız. Ee, yazın İstanbul'da ama e, aklı Rize'de. Rize'de e, gel ki gidecek Allah'ın izniyle. Gelmiş çocukların yanına böyle ziyarete e, iyi oldu. Hem annemizi de hasreti gidermiş olduk.
Ziyaret.
Bizler e, dört tane evladı İstanbul'da. Dört tane evladı İstanbul'da e, iş dolayısıyla gelemiyor ama senede bir gelip ziyaret ediyor. Annemiz de kendimizi, biz, bizleri ziyarete geliyor. Şimdi böyle Sultan Gazi Habibler'de parkta böyle annem böyle açık havaya gördü. Ee, durur mu evde? Kapalı evde duramıyor. Evet, e, ana, ana nasılsın?
Ayşe.
İyisin.
Eee
Yok yok ama iyisin ha.
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Ne oldu?
E Allah daha iyi etsin. Şöyle böyle biraz daha şöyle yanaşıyorsun.
No, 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 no.
Ana İstanbul nasıl İstanbul? A bak anam şimdi bak köpeğe şey veriyor, bisküvi veriyor, kremalı yiyor mu ana?
Ye, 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 ye.
Yiyor değil mi? Bu köpekler maşallah seni e, korumam mı? <laughs> Yok ama <laughs> hepsini bitirir.
<laughs>
İsmi ne bunun ana? İs, ismi nedir bunun?
Paşa, paşa.
Paşa, paşa.
Paşa mı? Ee, bizim Rize'de de vardı değil mi?
Paşa, beni çok seviyor, beni çok.
Rize'de de vardı.
Paşa güzel.
Rize'de de köpek vardı. Ana tamam tamam. O, onu alırız onu ona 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 et getirdik et.
Kolay, kolay, kolay. Olsun.
Ee, Şimşek et getirdi ona.
Olsun, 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 olsun.
<laughs> Tamam tamam yeter o kadar.
Olsun, olsun.
Onlara söyle. <laughs> Değerli izleyiciler, e, kamerayı bu tarafa doğru tutuyorsun, orada ekranı görüyorsun. Annem böyle hayvanları çok sever. Bu gerçek.
Az geriye git, geriye.
Rize'de ama
Çağırıyor ne yapayım?
Paşadan, paşadan acı
O vermez, o, o vermez.
evet.
düşmeyin.
Annem hayvanları çok sever. Ee, annem Rize'ye et alır. Çoğunu <laughs> hayvanlara verir. Yani e, hayvan sevgisi annemde başkadır. İnsan sevgisi olsun, hayvan sevgisi olsun. Evet ana. Evet tamam paşa yeter.
Ben, ben yiyorum ya.
Tamam tamam bitti bitti.
Paşa, paşanı, paşanı.
<laughs> Bitti. Ana ne söylemek istiyorsun seni izleyenlere?
Mesela.
Selam gönderiyorsun.
Öyle tabii.
Nasıl İstanbul'u bezdin mi? Bezdim İstanbul.
Bir küçük.
He.
Biraz, biraz.
Bezdin değil mi? Olsun. Hava güzel bugün.
Ee, tamam.
Hava güzel. İyi havayla bir el salla ana.
Ee, tamam da tamam.
El, el sallıyorsun.
Ya salonda çıkacak.
Şimdi bir şey diyor musun?
Yok ya.
Tamam teşekkür ediyoruz. İşlem alıyorsun.